Once long ago, in a land far away, there were four little characters that lived in a maze.
Uzun zaman önce çok uzak bir ülkede bir labirentte dört küçük karakter yaşarmış. İki küçük fare.
Two were mice named Sniff and Scurry.
Koşarca ve Koklarca ve iki tane fare boyutunda küçük insan.
And two were little people, the size of mice. Their names were Hem and Haw.
Mırın ve Kırın varmış.
As different as the mice and little people were, they shared one thing in common.
Bu iki fare ve iki küçük insan birbirlerinden ne kadar farklı olsalar da ortak bir noktaları varmış.
Each morning they put on their running shoes and raced into the maze to look for their favorite cheese.
Her sabah koşu ayakkabılarını giyip labirent içinde en sevdikleri peynirlerini bulmaya giderlermiş.
Cheese being whatever was most important to them, what nourished them and made them happy.
Peynir onlar için önemliymiş. Çünkü onları besleyen ve mutlu eden şeymiş.
For Sniff and Scurry, cheese was just cheese.
Koklarca ve Koşarca için peynir sadece peynirmiş.
But for Hem and Haw, cheese was more than just having something to eat.
Ama Mırın ve Kırın için sadece bir yiyecek olmaktan daha fazlasıymış.
Finding it was a way of getting what they thought they needed.
En sevdikleri peyniri bulmak aslında ihtiyaçları olanı bulmanın bir yoluymuş.
To them, cheese represented having security, or good health, or material things, or whatever they believed would make them happy.
Onlara göre peynir güvende olmakmış ya da sağlıklı olmanın simgesiymiş ya da maddesel bir takım şeyler ya da kendilerini mutlu edeceğine inandıkları bir şeymiş.
For Haw, cheese meant living in a beautiful cottage with a loving family on Cheddar Lane.
Kırın için peynir, güzel bir çiftlik evinde sevimli bir aileyle yaşamakmış.
To Hem, cheese meant being a big cheese, owning a mansion atop Camembert Hill.
Mırın içinse peynir büyük bir peynir demekmiş. Tepenin üzerinde bir malikaneye sahip olmak.
Sniff and Scurry had good instincts.
Koklarca ve Koşarca'nın sezgileri çok iyiymiş.
Sniff would smell out the general direction of the cheese, and Scurry would race ahead.
Koklarca peynire giden yolu koklayarak bulurken Koşarca önden o yöne doğru hızla koşmaya başlarmış. Ama Mırın ve Kırın'ın yollarını bulmayı zorlaştıran inanç ve duyguları ve karmaşık beyinleri varmış.
But Hem and Haw had complex brains with beliefs and emotions that made finding their way in the maze more complicated and challenging.
İçgüdülerine güvenmek yerine labirentte yollarını bulmak için rehber kitaplara ve haritalara başvurmuşlar.
Rather than trusting their instincts, they relied on guidebooks and maps to help find their way in the maze.
Dört karakter de kendi yollarıyla aradıklarını bulmuş. Öyle ya da böyle hepsi peynir istasyonu C'de buluşmuş ve kendi özel peynirlerini keşfetmişler.
In their own way, all four characters discovered what they were looking for. Eventually, each one arrived at Cheese Station C and discovered their own special cheese.
Koklarca ve Koşarca her sabah erkenden kalkıp aynı yoldan peynir istasyonu C'ye koşmaya başlamışlar. Diğer yandan Mırın ve Kırın her gün geç saatlerde kalkıp aheste aheste peynir istasyonu C'nin yolunu tutmuşlar.
Sniff and Scurry woke early every day and ran the same route through the maze to Cheese Station C.
However, Hem and Haw woke later each day and strolled slowly over to Cheese Station C.
Nasılsa peynirlerin yerini ve nasıl gidildiğini biliyorlarmış.
After all, they knew where the cheese was and how to get there, and they assumed it would always be there.
Ve peynirin her zaman orada olacağını varsayıyorlarmış.
Bu harika, çok mutluyum.
This is fabulous.
Burada bize sonsuza dek yetecek kadar peynir var.
I'm so happy. There's enough cheese here to last us forever.
Mırın ve Kırın koşu ayakkabılarını atmışlar.
Hem and Haw put away their running shoes, thinking they wouldn't need them anymore.
Bundan sonra onlara ihtiyaçları olduğunu sanmıyorlarmış.
They felt very secure in their familiar surroundings.
Artık bu yerde kendilerini çok güvende hissediyorlarmış. Hatta Kırın duvara şunu yazmış.
Haw even decorated the walls with sayings.
Having cheese makes you happy.
Peynirin varsa mutlusundur.
Hem and Haw became very comfortable in Cheese Station C.
Mırın ve Kırın peynir istasyonu C'de o kadar çok rahatlamışlar ki etraflarında olan bitenin farkında bile değillermiş.
They were not paying attention to what was happening around them.
Bu sırada Koklarca ve Koşarca her sabah bölgeyi analiz ediyorlarmış ve olan değişiklikleri ölçümlüyorlarmış.
Meanwhile, Sniff and Scurry inspected the area each morning. They noticed the changes that were taking place.
They kept their running shoes around their necks so they could get to them quickly whenever they needed them again.
Koklarca ve Koşarca koşu ayakkabılarını boyunlarına asıyorlarmış. Böylelikle ihtiyaçları olduğunda ellerinin altında kolayca ulaşılabilir yerdeydi.
One morning, Sniff and Scurry arrived at Cheese Station C and discovered there was no cheese.
Bir sabah Koklarca ve Koşarca peynir istasyonu C'ye vardıklarında orada hiçbir peynir olmadığını görmüşler.
They were not caught by surprise, since they noticed the supply of cheese had been getting older and smaller.
Pek şaşırmamışlar. Her geldiklerinde peynirlerin eskidiğini ve azalıp küçüldüğünü biliyorlarmış.
The mice did not overanalyze or complicate things.
Fareler fazlaca analiz edip işleri komplike hale getirmemişler.
The situation had changed, so Sniff and Scurry changed.
Durum değişmişti. Dolayısıyla Koklarca ve Koşarca da değişti.
They were soon off in search of new cheese.
Biraz sonra ortalığı koklayıp yeni peynir aramaya başlamışlar.
Later that day, Hem and Haw arrived and were startled at the sight of an empty Cheese Station C.
İlerleyen saatlerde Mırın ve Kırın istasyona gelmiş ve gördükleri karşısında şaşkına dönmüşler.
Ne? Peynir yok mu? Benim peynirimi kim kaptı?
Who moved my cheese?
Bu adil değil.
Ya peynirler yarın da olmazsa ne olacak?
What'll happen if the cheese isn't here tomorrow? All my plans are based on the cheese being here.
Tüm planlarım peynirlerin burada olmasına dayalıydı.
Mırın ve Kırın'ın tepkisi hiç de güzel çekici değildi ve onları başarılı olmaktan alıkoyuyordu ama anlaşılabilirdi.
Hem's and Haw's behavior was not very attractive and kept them from succeeding, but it was understandable.
Peyniri bulmak kolay olmamış ve her gün yetecek kadar yemek onları tatmin ediyormuş.
Finding cheese wasn't easy, and it meant a great deal more to them than just having enough of it to eat every day.
While Sniff and Scurry had changed, Hem and Haw continued to, well, hem and haw.
Koklarca ve Koşarca değişmişken Mırın ve Kırın hala Mırın ve Kırın olmaya devam etmiş.
Mırın, Koklarca ve Koşarca nerede?
Where's Sniff and Scurry?
Sence bizim bilmediğimiz bir şeyi biliyor
Think they know something we don't?
Hayır.
olabilirler mi?
Onlar sadece basit fareler.
They're just simple mice. We're little people.
Biz küçük insanlarız.
We're more complex and smarter.
Biz daha karmaşık ve akıllıyız.
We are entitled to our cheese. We don't seem to be acting smarter at the moment.
Şu an akıllı olduğumuz söylenemez. Koklarca ve Koşarca muhtemelen şimdiden yeni peynir peşine düşmüştür.
Sniff and Scurry are probably in the maze looking for new cheese. Maybe we should going and look for some new cheese, too.
Belki de biz daha basit düşünüp yeni peynir arayışına girmeliyiz.
Hayır, hayır.
No, no, I'm going to get to the bottom of this.
Ben bu işin köküne ineceğim. Ben her şeyin eskiden olduğu gibi olmasını istiyorum.
I want things to be just the way they were. Meanwhile, Sniff and Scurry moved further into the maze.
Bu sırada Koklarca ve Koşarca labirentin ilerlerine gitmiş.